Merhaba arkadaşlar. Bugün size evde hamburger yapacağız. Bence en keyifli lezzetlerden bir tanesi diyebiliriz. Yani biz çok seviyoruz ailecek. Dışarıda yediğinizde bayağı bir yakın bir tarif. Güzel yani, lezzetli. İlk baş 350 gram kadar kıymam var. Bir dilim kadar ben kendim tam buğday ekmeği çektim. Bir yumurta, bir tatlı kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz. Burada bir büyük diş sarımsak. Diğer malzemeler gördüğünüz gibi en son üzerine ekleyeceğimiz malzemeler. Bir yemek kaşığı pekmez atıyorum içine. Bir yemek kaşığı ketçap. Bir yemek kaşığı da hardal. Aslında farklı gelebilir size ama dışarıdakine bayağı bir yakın lezzet oluyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi ilk kıymamı koyuyorum. İçine yumurtamı ekliyorum. Ekmeğimi ilave ettim.
Alacağım. Kimyonumu, karabiberimi, tuzumuzu, kekik ve sarımsağımı ekliyorum en son. İçine söylediğim gibi şöyle bir yemek kaşığı ve bir yemek kaşığı da pekmez. Şimdi köftemi güzelce yoğuruyorum. Özleşmesi gerekiyor. Anne köftesi gibi yani. Birazcık yoğuracağız. Kıymamızı eşit parçaya böldüm. 4 tane oldu bizde. Şöyle burada. Ben bunu tabii ki incelteceğim. Ben bilerek yağlı kağıda koydum ki köfteleri koyarken güzel olsun diye. Kolay koyabileyim diye. Kesiyorum. Sizin yağlı kağıdınız yoksa direkt yapabilirsiniz. Dolapta bekletmek için üst üste koyacağım. Yani 15 dakika ya da yarım saat kalırsa güzel olur. Böyle dolapta bekleyecek. Önceden dökmüş olduğumuz yağı döküm tavamıza fırça yardımıyla her yerine sürüyoruz. Kesmiş olduğumuz patatesleri tuzlu ve sodalı suda 1-2 saat bekletiyoruz. Çıtır çıtır olsun diye. Köftenin en çok yanına yakışan şeydir patates, biliyorsunuz ki. Bu şekilde. Hazırlamış olduğumuz marul, domatesimiz, soğanımız. Biz fesleğen seviyoruz. Kornişon turşu. İlk marullarımı diziyorum. Bu arada hamburger ekmeğini çıtır çıtır olsun diye birazcık biz önceden Tost makinesinde biraz kızarttım onu ben. Yeterli bu kadar. Soğanlarımı koyuyorum. Üzerine domateslerimi koyuyorum. Ve kornişon turşumu diziyorum. Fesleğenlerimi koyuyorum. Ve son dokunuşları yapıyoruz artık arkadaşlar. Ketçap sıkıyorum. Mayonezimiz. Ve biz hardal seviyoruz. Siz sevmiyorsanız koymaya da bilirsiniz. Köftemizin içinde de yakışıyor bu var çünkü. Bu şekilde. Aynı anda olması için patateslerimizi atıyoruz. Önceden açmış olduğumuz tavanın altına 2 tane köftemi yerleştirdim. Güzel kokular gelmeye başladı. Köftem kızarıyor. Birazcık daha var. Çevireceğim sonra. Köftemin tek tarafını pişirdikten sonra çevireceğim. Ve bir daha çevirmeyeceğim. Çünkü dağılmaması için. Üzerine cheddar peynirimizi koyacağız. Ve ekmeğimizi kapatacağız. Bu şekilde pişecek. Gördüğünüz gibi köfte güzelce pişti. Cheddarlarımı yerleştiriyorum. Ve üzerine ekmeğimi koyuyorum. Kapağımızı kapatıyoruz.
Köftelerimiz gördüğünüz gibi altı da harika bir şekilde pişti. Ve hamburger ekmeğimin üzerine yerleştiriyorum. İkinci köftem de pişti. Şöyle yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, hamburgerimiz hazır. Bence nefis oldu. Patates de alıyorum biraz yanına. Herkese afiyet olsun.